Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıldık. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Başta mekanik Bakugan kullandığım için beni ayıplıyordun Dan ama görüyorum ki artık sen de savaşa katılmışsın.
Sonunda iyi bir rakip. Drago.
Senden daha iyi Helio.
Bakugan savaşçıları. Geri sayım.
Siz insanlar kapı çalmayı bilmiyor musunuz? Daha saygılı davranmanızı beklerdim. Özellikle de Profesör Clay'in kızından. Şimdi koleksiyonuma izinsiz girdiğiniz için sizi cezalandırmadan çıkın dışarı.
Koleksiyonuna mı?
Evet, benim. Bu beş savaşçı Bakuganlar türünün tek örneği. Seti tamamlamak için sadece birine daha ihtiyacım var. Ama siz planlarımı bozup duruyorsunuz. Dragonite'i almamı engelleyemeyeceksiniz.
Sen bir canavarsın.
O da ne demek?
Reyes'u aldın. Sahip olduğum en iyi dostum. Ona bir eşya gibi davrandın.
Bir eşyadan bile kötü davrandı.
Evet, haklısın.
Ve bunun hesabını... Bunun hesabını senden soracağım.
Maruço!
Çok öfkelisin.
Mylene!
Kimse bir Vestal dünyasının prensine saldıramaz.
Yardıma ihtiyacım yok.
Benimle gelin majesteleri.
Ne söyledin? Bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Aa!
Geri dönün korkaklar!
Sakinleşin.
Hayır!
Bu sizin iyiliğiniz için.
Dur! Lütfen! Hayır!
O ikisi birbirini hak ediyor.
Hayır, onları düşünmeyin bile. Arkadaşlarımızı, Bakuganları serbest bırakma zamanı geldi.
Haklısın. Bunun için mücadele veriyorduk.
Hepsi buna değdi.
Bir açıklama bekliyorum Mylene. Direnişi ele geçirmiştin ama geri çekildin. Spectre asla böyle bir şey yapmazdı.
Hmm. Prens Hydron, hepimiz hemen Yeni Vestroia'dan ayrılıyoruz.
Sen neden bahsediyorsun?
Gerçeklerle yüzleşmelisiniz. Yeni Vestroia'yı işgalimiz başarısız oldu. Bu yüzden şimdi Vestal'a dönüp yeniden toparlanmalıyız efendim.
Hı? Ne demeye çalışıyorsun? Babamın huzuruna korkak gibi çıkmak zorunda mı kalacağım yani? Gitmeyeceğim. İkimiz de biliyoruz ki babam burada olan her şeyden beni sorumlu tutacak. Ah, bu adil değil. Direnişin boyut kontrolörlerini yok etmesini durdurmamız gerekiyordu.
Endişelenmeyin, babanız sizi suçlamayacak.
Öyle mi?
Hayır, burada Vexos'ta bir hain bulduğunuzu açıkladığınızda sizi anlayacaktır. Spectra isimli bir hain.
Spectra'yı mı suçlayacağız?
Elbette. Bu yüzden Lee'ni bir casus olarak atadınız. Spectra'nın kraliyet ailesini devirmeyi ve tahta ele geçirmeyi planladığını biliyordunuz.
Hı? Ama Spectra...
Şunu unutmayın prensim. Siz tek başınıza Vestal İmparatorluğu'nu yok edebilecek bir haini keşfettiniz. Hayal edin.
Hmm.
Hmm. Babanız tüm bunları öğrense sizinle ne kadar gurur duyardı.
Hmm. <laughs>
Majesteleri Prens Hydron'un emriyle Yeni Vestroia'dan hemen çekiliyoruz.
Olamaz. Onun kraliyet saçmalığını bırakacağız sanmıştım.
Ben de bunun için bir şey yapamaz.
Sen herhangi bir şeye sadık mısın?
Elbette sadığım Volt. Benimle maç yaptığında anlamışsındır. Ben üç kişiye çok sadığım. Ben kendim ve inşasım. <laughs> Nasıl?
Bir Vestal Prensi işimize yarayabilir. Ama aynı zamanda o gerçekten bir günah keçisi olabilir.
Dragonoid, şimdi sonun geldi.
Sen bir ahmaksın Helios.
Kabul et, gücü seviyorsun.
Yetenek kartı hazır.
Aquos, Haos, Pyrus. Üç elementli füzyon yeteneği etkin. Ah! Paranormal alev.
Güç seviyeleri hesaplanıyor. Yetenek kartı hazır.
Ventus, Subterra ve Darkus. Üç elementli füzyon yeteneği etkin!
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Kaybolan alev!
Bir etkinleştirmede üç element.
Aman tanrım, bu gerçekten çok güçlü.
Dan ve Drago bu maça kendilerini adadılar. Ama Büyük Bakugan'la bile maçı kazanmak için çok çalışmaları gerekecek. Çünkü yeni Vestroia'nın geleceği onların elinde.
<laughs> Fena değil değil mi?
Ama şimdi şunu bir dene.
Yetenek kartı hazır.
Ardışık yetenek etkinleştirme.
İnanamıyorum.
Şimdi başlasın.
Şimdi anlıyorum. Düşünce iletişim sistemi mekanik Bakugan'ı manipüle etmemi sağlıyor. <laughs>
Harika. Aferin sana Drago.
Bundan kurtulamazsın.
Öyle mi?
Dan, bekle.
Nasıl gidiyor dostum?
Bu tehlikeli. Ne kadar çok savaşırsak o kadar çok güç üretiyoruz. Bunu kontrol edebileceğimi sanmıyorum.
Kimin umrunda? Mecbur kalırsam tüm gezegeni paramparça ederim.
Sen delisin.
Bu yüzden her zaman kazanıyoruz. Neden zafer avucumuzun içindeyken endişelenelim? Sınırsız güçle evren bizim olacak artık.
Uyan artık. Bu düşünceler çok tehlikeli.
Bu gerekli. Tereddütün sana bu maça mal olacak. Maxus, Helios ve ben sizi ezeceğiz.
Ha? Sen çok kötü birisin. Bakuganlar güç için dövüşmez ki, barış için dövüşür.
Öyle düşünmek dünyayı yok eder. Bundan kurtulmanıza izin vermeyeceğiz.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Ejder vuruşu. Harika vuruş.
Dur, henüz işi bitmedi.
Buna inanamıyorum. O büyük Bakugan uçabiliyor mu?
Yükseğe uç Helios!
Biraz havalanmanın vakti geldi Drago. Hadi bakalım. Saldır! Buradan bizim evi görebiliyorum.
Bir hava savaşı istiyorlarsa istediklerine kavuşacaklar. Helios.
Memnuniyetle.
Dan!
Sakın düşme.
Ne düşünüyorsun? Preyas ve diğerlerini sence özgür görebilecek miyiz?
Göreceğiz.
İyi iş.
Evet ama bu şeyin nasıl çalışacağını biliyor musun?
Sanırım Bakuganları bronz heykellere çeviren işlemi tersine çevirmek için biyolojik bakım sistemini etkinleştireceğiz.
O halde neyi bekliyoruz? Hadi çalıştıralım bu şeyi.
O kadar basit değil. Programı çalıştırabilmek için doğru tuş kombinasyonuna basmamız gerekiyor.
Orada çok fazla tuş var. Aman tanrım.
Tüm şu verilere bakın. Kombinasyonlar sınırsız.
Hmm.
Dalga geçiyor olmalısın. Ah, bunu asla bulamayacağız. Bu imkansız. Ah, bu da neydi? Aha.
Sonunda seni, seni bulduğumu sanıyordum Preyas. Ve hala yoksun. Geç kaldığım için çok üzgünüm.
Ah, bu kadar yeter. Seni ağlarken görmeye dayanamıyorum Maruço. Konsola kısa devre yaptıracaksın.
Ne yapıyorsun?
Ne gibi görünüyor? Bu klavyedeki tüm sayı kombinasyonlarını deniyorum. Preyas'ı görmek istiyorsanız tuşlara basmama yardım edin.
Teşekkürler Elfie. Beni yine ağlatacaksın. Kenara çekil, ben geliyorum hadi.
İşte böyle parmaklarını hareketlendir.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı.
Hadi bakalım, bunu yapabiliriz.
Skyres, Preyas, Hydra, Tigrera ve Gore. Bekleyin çocuklar. Biz geliyoruz.
Çabuk olun çocuklar.
Ne kadar süreceği umurumda bile değil Preyas. Seni özgür bırakacağım. Biz geliyoruz Preyas. Bakugan savaş!
Uçabilirsin ama saklanamazsın Spectra.
Dikkat et sen, burada bir yerde.
Görünüşe göre Spectra'yı kaçırdık. Bu harika. Ha! Şuna bak. Uçan devriye. Saat on iki yönünde.
Yetenek etkin. Darkus köle.
Sıkı tutun.
Drago!
Manevra yeteneğin daha iyi gibi görünüyor. Ama Helios'un ateş gücüyle boy ölçüşemez.
Sen gününü göreceksin. Çifte yetenek etkin. Aquos döner dalga.
Yetenek kartı hazır.
Artı Helios vuruşu.
Aa!
Tam isabet.
Ama yeterli miydi?
Şaka mı yapıyorsun? Şimdi işleri bitti.
Bir daha düşün insan.
Çifte yetenek etkin. Subetra yer çekimi ve...
Yetenek kartı hazır.
Darkus küresi.
Bakalım şimdi de dalga geçebilecek misin? <laughs>
Olamaz. Başımız dertte.
Bu bir yer çekimi uzay topu. Buna yakalanırsak parçalanırız.
Öyle bir şey olmayacak Drago. Çifte yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Pyrus Volt'u artı maksimum ejder. Menzilini ayarla Drago. Sadece tek atış yapabiliriz. İyi görünüyor. Hadi. Harika.
Sıkı tutun. İşler kızışmaya başlayacak.
Tamamdır. <laughs> Hadi yak onları.
Şimdi ateşinizi söndüreceğim.
Yetenek kartı hazır.
Çifte yetenek etkin. Darkus köle ve Heos ışını.
Benim önümde diz çökeceksiniz.
Gücümüze dayanamazsınız.
Güç mü istiyorsun? Al bakalım.
Yok et onu Helios.
Sakın pes etme.
Bunun büyük bir aerobik çalışma olduğunu biliyorum ama belki rastgele tuşlara basmak bunun için en iyi yöntem değildir.
Şimdi pes edemeyiz.
Pes eden kim?
Mira, bunu yapabiliriz.
Ha? Evet.
Bazı bölümlerini bulmaya başladık.
Serbest bırakmak için bütün koda ihtiyacımız var. Ya onu bulamazsak ne olur? Ha?
Maruço, niye duruyorsun?
Ha?
Ha?
Hı?
Ha? Drago!
Dikkat et!
Saraya doğru geliyorlar. Aa! Aa!
Aa, beni buradan kurtar!
Buna inanamıyorum.
Kombinasyon.
Onu buldum işte.
Ben harikayım.
Evet, öylesin.
Zafer! Aferin!
Evet, sonunda şansımız döndü.
Yakında normale döneceksin Preyas dostum.
Ve sarayının içindeyiz. İyi misin de?
Ee, elbette iyiyim. Kendimi Luna Park'ta gibi hissettim. Tekrar yapmak ister misin?
Sen inanılmazsın.
<laughs> Bir şey bana bu maçın bitmediğini söylüyor. İşte geliyor.
Sizi paramparça edeceğim. Beni serbest bırak Spectra. Geri çekilme.
Hayır, çekilmem. Tüm gücümüzle onlara saldırma zamanı geldi. Altı element füzyon yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Büyük vurucu.
Altı elementin hepsi mi? Bunun kusursuz çekirdek olmadan mümkün olmayacağını sanıyordum.
Mümkün olamaz. Bana başka seçenek tanımadın Helios. Bunu şimdi bitireceğim. Ben...
Tamam. Şimdi onu getiriyoruz. Heh.
Yetenek kartı hazır.
Altı element füzyon yeteneği etkin. Büyük savunucu. Sen ringlerin kralısın Drago. Şuna bak dostum. Bu Helios bize gerçekten çok kızdı.
Hmm. Spectra bize geldi. Onu tuzağıma çekmek için zahmet etmeme gerek kalmadı.
Heh, en azından Spectra eski dostları için bir gösteri yapıyor.
Büyük bir gösteri yapıyor.
Onu seviyorum. Güzel savaşıyor.
Sana soran oldu mu?
Ne diyebilirim ki? Ben bir Bakugan'ım. Güzel maçları severim.
O haklı Mylene. Maça katılmamıza izin ver. Hala kazanabiliriz.
Aa, öyle mi? O halde ortadan kaybol.
Ah.
Ah.
Ah. Mylene, ne yapıyorsun?
Sana?
Bırak bizi!
Tutma.
Ah! Ah!
Brontes! Senin sorunun ne Mylene?
Onlara ihtiyacımız yok. Bakuganlar görevlerini yerine getirdi.
Kim demiş?
Ben diyorum. Bakuganlardan daha güçlü yeni silahlar yarattık. Profesör Clay'in mekanik Bakuganları. Duyguları olan bir silah işimize yaramaz. Önemli olan tek şey güçtür. Şimdi ona sahip olduğumuza göre Bakuganlar tarih oldu. Öyle düşünmüyor musun Bolt?
He? Aa!
Katılıyoruz, öyle değil mi Rice?
Elbette.
Kalkış için gemiyi hazırlayın.
Kalkış işlemi etkinleştirildi.
Tüm bölümler güvende.
Makineler çalıştırılıyor.
Yanaşma kancaları bırakıldı. Kalkışa hazırım.
Şimdi kalkıyoruz.
Bu enerji seviyeleri artık kontrolden çıktı. Çok tehlikeli. Bunu düşürmeye çalış Drago.
Yapamam Dan.
Neden?
Bu yeni Vestroia'yı kurtarmanın tek yolu. Şimdi pes edemeyiz. Haklı olduğumu biliyorsun.
Drago. Tamam, onları yenelim.
Ah, güçten korkuyor olabilirsiniz ama ben korkmuyorum. Daha fazla istiyorum.
Ben de. Yeni bedenim sonsuz enerji için tasarlandı. Şimdi onu herkesi yenmek için kullanacağız.
Bunu göreceğiz.
Seni ünlü yapmak üzereyim Spectra. İsmin Vestal tarihine tüm zamanların en büyük haini olarak yazılacak. Ama sen bunu görecek kadar yaşamayacaksın.
Senin canın benimkinden daha fazla yanacak. Elveda Spectra.
Otomatik kendini yok etme sistemi devrede. Lütfen bölgeyi boşaltın.
Gidemeyiz. Dönüşüm tamamlanmadı henüz.
Neden uzun sürüyor?
Savaşçıları buradan götürmeliyiz.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Evet ama...
Kairos olmadan gitmem.
Umarım oradan çıkmışlardır.
Eğer çıkmadılarsa kötü olur.
İyi misin de?
Bilmem sanırım. Ee, biraz önce ne oldu?
Görünüşe göre Spectra'nın arkadaşları ona ihanet etti.
Drago!
Sizi sonsuza kadar yok ettiğimde önümde diz çökecekler.
Spectra!
<laughs>
Bakugan dostlarımız hala heykel şeklinde. Ve sarayı parçalanıyor. Spectra ve Helios savaşmaya devam ediyor. Ama Spectra'nın benimle teke tek dövüşmesi gerekecek. Soru şu, ona cesareti var mı? Ne olursa olsun hala yedek yetenek kartlarım var. Ama böyle büyük bir maçtan sonra yeni Vestroia kurtarılabilecek mi? Yüzyılın savaşını sakın kaçırmayın. Yeniden birleşme. Gelecek bölümde görüşürüz. Bakugan, savaş!